Mesut,
Efendim?
hiçbir kadını kandırdın mı?
Gökhan'a Sorsana.
Gökhancığım,
Efendim?
hiçbir kadını kandırdın mı?
Oo. Bir kadını mı? Tüm kadınları kandırmaya çalıştım. Hatta kalan ömrümde de kandırmaya devam edeceğim. Gücüm yettiğince. Tüm erkekler bütün kadınları kandırmaya çalışmalı. Ama sadece bir konuda. Kadınlar güçlü erkekleri severler. Erkeğinin güçlü olmasını isterler. Ve tecrübelerimle biliyorum ki kadınlar erkeğini zayıf görmek istemiyorlar. Belki farkında bile değiller ama o zayıf anları gördükçe içten içe onu düşürüyorlar. O sebepledir ki en zayıf anlarda bile güçlü gözükmelisiniz. Ben tercihen kendi yaramı kendim sarmaya çalışıyorum. Sevdiğin kadını kaybetmek istemiyorsan bu oyunu oynamalısın. Ama kızma. Onlar kadın. Sadece sev.